Bu birikiminizi acaba e, daha sonra birilerine bağışlayacak mısınız?
Hı. Bağışladım efendim.
Bağışladınız mı?
Bağışladım.
Nereye bağ-
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bankadaki paramı ve evimi bağışladım.
bağışladınız?
Belki faydam olur diye söylüyorum. Öldüğüm zaman vücudumu toprağın altına koyacaklar, üstünü toprakla kapayacaklar.
Allah gecinden versin.
Hayır. Ben vücudumu
Canım.
kadavra olarak kullanılmak üzere de bağışladım.
Ya.
Yani öldükten sonra da tıp okuyan arkadaşlarıma, çocuklarıma bir faydam olsun diye e, vücudumu da bağışladım.